Alo, buyurun.
Filiz, ben Canan. Kemal Sadıkoğlu'nun eşi.
Aa Canan Hanım, nasılsınız?
Kusura bakmayın, gecenin bu saatinde arıyorum ama.
Rica ederim. Ben ayaktayım zaten, rahat olun.
Yarın akşam bizim evlilik yıl dönümümüz. Evde küçük bir davet veriyoruz. Biliyorum haber vermekte geç kaldım ama sizi de davet etmek istedim. Yani böyle bir günde aramızda olmanızı çok isterim.
Teşekkür ederim ama ben yarın akşam bilmiyorum ki nasıl olur.
Gelirseniz çok seviniriz. Özellikle Kemal.
Gelmeye çalışırım Canan Hanım.
Artık şu hanımı kaldırsak.
Tamam, gelmeye çalışırım Canan.
Tamam. O zaman görüşmek üzere.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.
İyi geceler.
Çözüm diye buldukları şeye bak ya.
Kendini bu kadar paralama Yılmaz. Olmuş artık.
Arkadaşlarımın karşısında kendimi çok kötü hissettim Hayri abi.
Haklısın.
Yılmaz, dur bakalım. Belki atılanlar için bir şeyler yapabiliriz. Henüz çok geç olmayabilir.
En azından diğer beş yüz kişi için bir şey yapabiliriz.
Bak bu iyi fikir işte.
Sabaha zor ederim artık.
Önce size bir şey sormak istiyorum Meral Hanım.
Buyurun.
Yılmaz Akın'ı neden yönetim kuruluna önerdiniz? Biliyorsunuz sizin sayenizde girdi.
Kötü mü ettim? Yoksa münasebetsiz bir mi bu çocuk?
Değil de aramızda olmasına pek bayılmadığımız biri diyelim.
Sadece büyük hisse sahipleri yönetim kurulunda olmalı diye düşündüm açıkçası.
Bizi destekleyeceğinizi söylemiştiniz.
Ee, sizi de destekledim.
Peki. Lafı uzatmadan sizinle niye görüşmek istediğimizi söyleyelim.
Bana öyle geliyor ki daha önceki teklifinizi yineleyeceksiniz.
İşimizi kolaylaştırdınız Meral Hanım.
Doğrusu düşünmüyor değilim ama kararsızım. Şirketin haline bakınca teklifiniz çok cazip.
Evet.
Ama ben risk almayı severim. Düşünmek için zamanım var mı?
Eh.
Fazla uzamasa iyi olur.
Fazla uzamaz. Buraya kadar geldiğinize göre sizi biraz eğlendirelim. İster misiniz?
Eğlenmek mi? Nasıl bir eğlence?
Benimle gelin.
Merhabalar. Buyurun, hoş geldiniz. Hoş bulduk. İyi eğlenceler. Teşekkürler.
Bu kadın hiç tekin biri değil abi.
Biliyorum. Ama hisseleri alana kadar idare edeceğiz artık.
Buyurun. Bu fişler size müessesenin ikramı. Oyunu biliyor musunuz?
Bilmez miyiz? Öğrenciyken bazı hafta sonları Ömer'le Las Vegas'a kaçardık.
O zaman mesele yok. İyi eğlenceler. Buyurun.
Sağ olun.
Hoş geldiniz. Merhaba.
Bu gece kazanmalarını sağla. Ayakları alışsın.
Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.